Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nisa kardeş ve bugün sizlerle arkadaşlar Emir'le ben soru cevap yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ben Emir Aras. Ben de Nisa, Nisa ile birlikte.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Şu an ikimizin kanalında yayınlayacağız. Bakalım kapıştıracağız. Kimin like'ı daha fazla.
Evet.
Hemen aşağıdan inip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Arkadaşlar bu arada siz de hala e, videoya abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Oradaki zil butonuna basarak gelen videolar haberdar olabilirsiniz. Oradaki Niso kolok yazısına tıklayarak diğer videolarıma da izleyip like atabilirsiniz. Burada böyle on tane sorumuz var arkadaşlar.
Evet, o zaman soru cevap oynayacağız.
Çekeceğiz, cevaplayacağız. O zaman ilk ben başlayayım.
Hadi ilk çekiyorum. Ben çekeyim.
Ya.
Taş kağıt makas.
Hadi. Emir sen biraz kalksana, gözükemiyorsun.
Gözükemiyor muyum?
Hı hı. Diz üstünde otur benim gibi.
Senin arkadaşlar da sen de yap. Benim arkadaşlar da görsün. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. bir sıfır.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. iki sıfır. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. İki, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Yes, ben çektim.
Evet, başla. Ne geldi?
Birbirinizde hiç kaldınız mı? Şöyle göstereyim.
Evet, evet, evet.
Hayır, tek başımıza Emir. Ben bir sürü kaldım.
Ben bende kal, ben sende hiç kalmadım.
Arkadaşlar ben önceki evlerinde, bu evlerinde kal yok, bu evlerinde hiç kalmadım daha.
Aa.
Bir kere kalmıştım ama yarımda. Evet, böyle hiç kalmıyor hiç. Evet, yeni sorumuz, evet. Emir.
Ne zaman arkadaş söylesen. Ben okuyamıyorum.
Ne zamandır arkadaşsınız?
Sen kaç yaşındasın?
Arkadaş ben dokuz yaşına gireceğim bu sene, o yüzden dokuz.
O zaman dokuz yıl oldu bence, dokuz yıl.
Evet, dokuz yıldır arkadaşız arkadaşlar.
Aramızda bir yıl var, bir yıl var. İşte bir ay.
Yep. Evet, herhalde.
dokuz yıl olmuş be. Annemgil tanışmış, sen doğmuşsun. Bir ay sonra ben doğmuşum.
İlk önce babalarımız tanışmış, sonra annelerimiz, sonra biz, sonra kardeşlerimiz.
Hadi.
Kim daha büyük? Arkadaşlar ben bir ay farklı büyüğüm.
Sen. Bir ay büyük ya.
Evet. Eylül'ün on sekizinde doğdum sen.
Bir ay. Bir ay.
Sen?
Bir ay.
Eylül'ün on sekizinde doğdum sen.
Ben de Haziran, Eylül'den Ekim'in kaçıydı ya, unuttum.
Ekim. Ekim. <laughs> Gel doğum gününe.
Kendi doğum günümü unuttum harbiden.
Emi gelsene bak. Uhu, hani böyle bir akım var ya, böyle kafalarını büyütüyorlar. A, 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 a. Sen geç. Sen geç.
Çok saçma oldu ya.
Aman.
Ben yapmam.
Evet, çek.
Sen
Sen de.
bekle dur. İlk ekran göstereceğim. Saçma sapan yazdın.
Ben.
Okuyorum. Anlaşabileceği bu bu bunun yazısını okuyamıyorum arkadaşlar ya.
Anlaşabiliyor musunuz? Böyle.
Bir şey olamaz.
Böyle. Arkadaşlar Zeynep çok değişik benim. Anlaşabiliyor musunuz? Hayır, tabii ki de anlaşamıyoruz. Hayır. Böyle yapıyor ya. Böyle yapıyor arkadaşlar. Ama hiç anlaşamıyoruz. Bir gram bak arkadaşlar, bir, bir kuruş bile anlaşamıyoruz. Çekiyorum. Çocuk donma taklidi yapıyor. Sen videolarda da mı böylesin?
Hayır, ilk video.
Birbirinizi seviyor musunuz?
Değil.
Evet, ben Emir'i seviyorum. Sen? Evet. Çek. on tane soru hazırladık. Şu an ikimizin de dakikaları aynı gidiyor. Ama benimki bir tık önde.
En inatçı kim? Bunu anlatmaya gerek yok.
<laughs>
Anlatmaya gerek yok.
Arkadaşlar oyunlarda ev, bu oyunu oynayalım diyor. Hayır Emir, bunu oynayalım. E, Nisa hiç önce lütfen.
Anlatmaya gerek yok.
Lütfen bunu oynayalım diyorum. E, tamam diyor. Sonra Emir onu verir misin? Ama benim ihtiyacım var. İyi tamam. Al al hadi al diyor. İnatçı inadı. Daddy. <laughs> Daddy. Baba.
Benim ekran kaydı almam lazım. Video başlığını yapmak için.
Çekiyorum.
Yükseltebilir miyim ya?
<laughs>
Çok çirkin olmuyor mu?
Arkadaşlar bu arada bu Emir'le ikinci soru cevabımız.
Arkadaşlar hangi takımlıysanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Benim yorumlarım açık değil.
Benimki açık. Hemen yazın.
Benimki önceden açıktı.
Tak.
O zaman Emir'inkine yazın arkadaşlar.
Like atın.
Benim arkadaşlar Fenerbahçeliyseniz, ay kamera düştü. Arkadaşlar bir dakika, hayır.
Fenerbahçeliyseniz videoya like atın.
Hayır. Fenerbahçeliyseniz arkadaşlar Emir'in yorumlarına lacivert sarı kalp koyun. Galatasaraylıysanız e, kırmızı e, sarı la, e, kalp koyun. Beşiktaşlıysanız e, siyah beyaz kalp koyun ve hangi takımlıysanız bir dakika hangi takımlıysanız o yorum Emir'in yorumlara o o takımın renklerindeki kalpleri koysun da.
Galatasaraylılar Galata Galatasaraylıysanız abone olun. Beşiktaşlıysanız like atın. Fenerbahçeliyseniz yorum yapın. Ama yine de yorumlara yazın takımınızı.
Evet.
Sakın.
Okulunuzun ismi ne? Arkadaşlar benim okulumun ismi Tokyo Şehit Piyade Çavuş Mehmet Uyar İlkokulu. Ee, kaçıncı sınıfa gidiyorum? Üçüncü sınıfa gidiyorum arkadaşlar.
Ben arkadaşlar anaokuluna
Bir dakika, üçüncü sınıfa gidiyorum. Ee, sonra da üç C sınıfındayım arkadaşlar böyle.
ben anaokuluna fazla gittiğim için arkadaşlar benim şu an ikiye üçe gitmem lazım ama ikiye gidiyorum.
Emir bana bak.
O yüzden Metas İlkokulu'na gidiyorum. iki A sınıfına gidiyorum.
Emir bak.
İnatçı.
<laughs>
Gösterebilir miyim? Bu kamerada yapar mısın?
Büyüt. Çek elini.
Yaklaştırayım, yaklaştırayım. İnatçı, bunu ekran görüntüsü yapmamam lazım.
<laughs> Tekrar.
Çeker misin?
Emir bana bak. Emir bana bak. Emir.
İnatçı.
Bu kameraya bak. Emir. Emir.
E, kim daha büyük sınıfta?
Ben.
Boy olarak mı?
Hayır. Büyük sınıfta yani. Kim daha büyük sınıfta?
Ha sen.
Ben. Arkadaşlar bir bakar mısınız? Bir daha bu...
Hadi iki tane kalmış. Bir sen bir ben. İki tane kalmış.
Tamam. Bunu da fırlatak. <laughs> Ey, ilk önce ben okuyacağım. Emir. En uzununuz kim? Anlatmaya gerek yok. Böyle. Ben arkadaşlar boyum uzun olsun diye böyle.
Ayağa kalkalım gel. Bekle, ilk benim kameraya gel. Sonra senin kameraya.
Bekleyin arkadaşlar. <laughs> Gel buraya.
Aramızda dağlar var. Aramızda kamera bile gözükmüyor.
Geri kamera.
Aramızda dağlar var.
Arkadaşlar ayağımda terlik var bakın. Ayağımda terlikle gel. Gel. Emir'in burasına.
Aramızda dağlar var, dağlar.
Ayağımda terlik yok diyorum burasına.
Dağlar var.
Böyle arkadaşlar Emir en uzunumuz.
Evet, söylüyorum. Ne zaman tanıştınız?
Arkadaşlar biz bebeklikten beri arkadaşız.
Allahümme.
Bebekliğimizi bebekliğimizi ben hatırlıyorum birazcık olsa da.
Niye bunları yazıyorsun Nisa?
Bir tane oyuncağım vardı Emir, onu çok seviyordum. İşte öyle arkadaşlar. Ve biz ne zaman tanıştığımızı bilmiyoruz ama herhalde bebekken tanıştık ve çok küçükken, daha yeni doğmamışken tanıştık.
Ben biliyorum.
Arkadaşlar bu arada videomda bura gözükebilir. Önemli değil. Bluzum kayıyor.
Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Dediğim gibi yapmayı unutmayın onları. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Video bitti.
Bir dakika, aynı anda bitireceğiz. Aynı anda, hayır, aynı anda bitireceğiz.
Bitmedi. Bitmedi.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Gitmiyoruz. Video gelecek.
Oradaki zil butonuna basarak gelen videolardan ilk haberdar olabilirsiniz. Emir'le soru cevap iki bitti. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Videomu